Merhaba astroloji sevenler. Bu ay 5'inden 17'sine kadar mücadele gezegeni Mars ile talih gezegeni Jüpiter arasında oldukça güzel bir görünüm olacak. Ve ayın 11'inde ise bu hoşluk en üst seviyede seyredecek. Bu duruma daha detaylı bakacak olursak, Mars Oğlak Burcu'nda kararlı, istekli, tutarlı ve çalışkandır. Ve bu olumlu pozisyon altında doğası gereği çok çabuk eyleme geçer. Kafasına koyduğu işin yapılması için çok fazla direnç göstermez. Ama diğer yandan da kontrolü elinde tutmak isteyen, dayatan, soğukkanlı, inatçı bir hali de var mıdır? Vardır. Şans gezegeni Jüpiter ise Boğa burcunda inançların, varlığın, bedensel maddi olan yanını ön plana çıkarır. O nedenle Jüpiter Boğa burcunda hareket alırken kişiyi Boğa burcunu anlatan bütün özelliklerde şanslı bir hale büründürür. Ama bizi çok çabuk abartıya da kaçırır. Bu noktadan baktığımızda bu iki gezegenin olumlu bir pozisyon alması bizi fazlasıyla maddi konulara sabitleyebilir. Ve bu konularda olabilecek çözüm yollarını bulmaya çalışırken iyimserlik başlığı altında kaş yapalım derken göz çıkartmamız da pek mümkün. O nedenle bu güzel açıyı hangi alanda işimiz varsa o alanda kullanmamızda fayda var diyebilirim. Mesela sağlıkla ilgili bir atılımda bulunacaksak çok daha rahat ve kararlı bir biçimde hareket edebileceğimiz için bu zaman dahilinde tahlillerimizi, kontrollerimizi yaptırmamızda fayda var. Evet, parayla ilgili atılımlar yapılabilir ama bunları dolduruşa gelerek yapmadığımızdan emin olmamız gerekir. Bu süre zarfında zaten görünüm olumlu. Bir de işin içinde her şeyi büyüten Jüpiter varken elinizde, avucunuzda ne varsa hoyratça ortaya koyup harcama riskiniz de var diyerek sizi biraz korkutmadan edemeyeceğim. Özellikle borsa, kripto para ve dövizle uğraşanların daha çok fazla heyecana kapılarak hareket etmemelerini tavsiye ederim. Evet astroloji severler, 5 ile 17'si arasında sakin ve akılcıl davranış biçimlerini benimserseniz Mars'la Jüpiter arasındaki bu olumlu görünümü çok daha avantajlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Gelin şimdi burçlara göre Mars ve Jüpiter arasındaki bu olumlu görünümün daha çok hangi alanlarınızda kullanabileceğinize bir bakalım. Merhaba koçlar. Sevgili koçlar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki olumlu görünüm sizi para ve kariyer konusunda hareketlendirebilir. Çalışansanız zam istemek için iyi bir zaman diyebilirim ama manipüle edilebilirsiniz. Tabi burada kararlılığınız önemli. Ayrıca bu süreçte iyimserliğinizle gereksiz yere birilerinin avukatlığına soyunmayın. Olur mu?
Boğa burcu. Sevgili boğalar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki olumlu görünüm sizi hayata dair aldığınız pozisyon, bakış açınız ve inançlarınız doğrultusunda etkileyebilir. Kendinizi çok daha iyi hissederek güzel başlangıçlar içine girmek isteyebilirsiniz. Bu arada akademik ve yurt dışı konularında giriştiğiniz işler varsa kararlı davranışınızla hızla çözüme de ulaşabilirsiniz. Sevgili ikizler, sevgili ikizler 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki pozitif görünüm sizi devlet daireleri, büyük kurum, kuruluşlar, cinselliğiniz ve psikolojiniz gibi geniş bir yelpazede etkileyebilir. Bu süreçte yapmamanız gerekenleri doğru sıralayıp yapmanız gerekenleri de aceleye getirmemenizi tavsiye ederim. Ve cinsel hayatınızda ise sizi uçlara tırmandıracak fantazilere kendinizi bırakabilirsiniz. Gökyüzü buna çok müsait, yapmayın öyle şeyler. Orantılı olun. Evet yengeçler, sevgili yengeçler, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki bu iyi görünüm sizi ortaklık, evlilik ve mahkemeler konusunda rahatlatırken diğer yandan da sosyal hayatınızda sizden pek de beklenmeyecek girişimci davranışlara neden olabilir. Özellikle sosyal medya konularında aman ha, temkinli olun. Mars'ın hızı Jüpiter'in işi büyütmesiyle olmadık bir şeyi yayınlayabilir veya birilerine gönderebilirsiniz. Sevgili aslanlar, sevgili aslanlar 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki olumlu görünüm sizi sağlığınız, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde ve kariyer konularında etkileyecek gibi görünmekte. Ve ayrıca bu süreçte kadın otorite figürlerine de dikkat edin derim. Onlardan yana olumlu gelişmeler yakalayabilirsiniz. Sağlık konusunda da halledecek işleriniz varsa başlayın bence. Evet Başaklar, sevgili Başaklar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki bu olumlu görünüm sizi yurt dışı prezentasyon, çocuk meseleleri, aşk konusunda etkileyecek gibi duruyor. Bu süreçte sevgilinizle hoş zamanlar geçirebilirsiniz. Sevgiliniz yoksa güzel başlangıçlar da yaşama imkanınız var. Çünkü küçücük bir kıvılcım sizi kocaman bir ilişkiye götürebilir. Ve bir de borsa ile ilgiliyseniz dikkatli olduğunuz sürece de sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Teraziler. Evet sevgili teraziler, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki bu iyi görünüm sizi gayrimenkul konusunda etkilerken diğer yandan da miras, sigortacılık, bürokrasi, psikolojiniz gibi geniş bir yelpazede de etkileyecek gibi durmakta. Bu süreçte özellikle ortak gelirler konusunda hak ettiğinizin elinize geçmesi için atılımlarda bulunabilirsiniz. Hesap kitap mevzularında da daha dikkatli olursanız iyi kazançlarınız olabilir. Akrepler. Evet sevgili akrepler, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki pozitif görünüm size evliliğiniz, ortaklığınız ve mahkemeler konularında etkilerken diğer yandan kısa vadeli planlar ve çok yakınınızdaki insanlarla olan ilişkinizde sorunlar yaşıyorsanız çözüm için harekete geçme olanağı da verecek. Ama yine de durum ilişkilerle ilgili olduğu için ağzınızdan çıkanı kulağınızın duymasında fayda var derim. Yaylar. Evet sevgili yaylar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki olumlu görünüm sizi para ve sağlık konusunda iyileştirecekmiş gibi görünüyor. Bunun yanında dört ayaklı bir dostunuz da olabilir. Kazanç fırsatları önünüze gelebilir ve bu konuda duygularınızdan çok aklınızı kullanırsanız kazanan siz olursunuz. Ama bir işe girişecekseniz bu süreçte bilen birinden de destek almayı ihmal etmeyin derim. Oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki bu iyi görünüm sizi daha çok aşk ve gönül meselelerinde vuracakmış gibi görünüyor. O nedenle bir anda sırılsıklam aşık olacağınız bir pozisyon doğabilir. Ayrıca kendiniz için güzel şeyler de yapabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak gibi. Neden olmasın? Kovalar. Evet sevgili kovalar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki olumlu görünüm sizi babanızla veya otorite figürü bir erkekle karşılıklı fayda sağlayabileceğiniz bir noktaya getirebilir. Ve o insanla ilgili olarak da geçmişinizi didikleyip temizleme potansiyeliniz hayli fazla. Varsa böyle biri bu konunun üzerine gidin derim. Ve tabii bir de gayrimenkul konularında da olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Sevgili balıklar. Evet balıklar, 5 ile 17'si arasında Mars ve Jüpiter arasındaki bu pozitif görünüm sizi daha çok en yakınınızda bulunan kardeşiniz, arkadaşlarınızla olan ilişkinizde yapılandırırken diğer yandan da sosyalleşmeniz konusunda kendinizi hazır hissettirecek olabilir. Ama Siz yine de henüz yeni tanışacağınız veya tanıştığınız insanların gözündeki ilk intibanıza ne olur ne olmaz dikkat edin derim.